Maşallah tebarekallah. Bu seneki e, mas civcivlerimiz maşallah kocaman kaz oldu. E, daha iyi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi ama acemilik diyelim. Çünkü kışın ortasında hayvanları yetiştirmeye çalıştık, büyütmeye çalıştık. Şöyle geniş bir açıdan çekeyim. Şöyle üç bölüm. Bunları damızlık yapmayı düşünüyoruz. İnşallah bakalım ne olacak. Senenin damızlığı olarak hazırlayacağız. Satabiliriz de. Parayı veren oldu mu satarız. Niye satmayalım?
Alo. on iki.
Evet Ferhat abi. Diyorum ki ee, kazlarımız damızlık ama parayı veren olursa satarız. <laughs> Niye satmayak ki?
Evet.
Satar mıyız?
Satarız tabii. Niye satmayalım?
Tamam, sıkıntı yok. Evet, izleyenler haber olsun. Satılıktır. Satılık değil ama satılıktır. İyi akşamlar, görüşmek üzere.